Ben çıkıyorum. Var mı söyleyecek bir şeyin?
Vay sen çok yakışıklı olmuşsun ha. Yok yok. Hadi çıksan iyi eğlenceler.
Hadi kaçtım ben.
Selam.
Doğa hoş geldin.
Hoş buldum. Ne haber?
İyi, Nursema ile yemeğe çıkıyoruz da.
Valla çok sevindim sizin adınıza.
Sağ ol. Hadi kızlar ben bekletmeyeyim sevgilimi.
En azından aramızdan biri mutlu.
Aynen. Hoş geldin baby.
Hoş buldum.
Ee, ne durumdasın?
Berbat.
Vallahi hasta olacağım Doğa. Yani ben böyleysem seni düşünemiyorum.
Vallahi Alev, gün geçtikçe kararım daha da netleşiyor. Fatih'le artık bir geleceğim olamaz. Ya zaten böyle bir şey yapmamış olsaydı bile o aileyle artık olmazdı.
Herkesten nefret ediyorsun değil mi şu an?
Ama herkesten.
Çok iyi anlıyorum. Bana da böyle olur. Böyle birine gıcık olduysam eğer bütün sülalesinden nefret ederim. Herkes bana çirkin gözükmeye başlar.
Vallahi ben nasıl dayanacağımı bilmiyorum.
Ya benim aklıma bir şey geldi. Ben bu Aylin'i arasam, bir yere davet etsem, böyle bir şeyler içtik, kız muhabbeti falan derken dertleşme modunu açsam belki bana dökülür.
Hmm. İşe yarar mı dersin?
Ya bizim ilişkimizi bilmiyor ki. Kızlar ayrıca bayılır konuşmaya. Ya bir deneriz, olmadı başka bir çaresine bakarız.
İyi, tamam. Alo.
Hah, Doğa, kızım bebeklerin odası hazır.
Hmm, öyle mi?
E, gelip görmeyecek misin?
Ee, geleceğim.
O kadar beğeneceksin ki çok güzel oldu. Hadi bekliyorum ben seni.
Tamam Pembe anneciğim, evde görüşürüz.
Tamam yavrum, güle güle. Ay bu da hiçbir şeyden memnun olmuyor. Ya sabır. Hayat. Heh.
Geldim abla.
Bir su hazırla da sen şu mobilyaları bir Arap sabunuyla siliverelim, olur mu?
Tamam abla.
Sildik, parlattık. Duasını da okudum. Bak güzel yerleştirdim de bak. Bak. Başuçlarına küçük Kur'anlarını koydum.
Çok güzel.
Ne oldu kızım? Beğenmediğin bir şey mi var? Öyleyse söyle.
Yok hayır, çok güzel. Sadece böyle görünce bir tuhaf oldum ondan.
Hamilelik zor, meşakkatli. Hele ki son zamanları daha da zor oluyor. Ama bak yavrularının odası geldi, her şeyleri hazır. Zaman dediğin nedir ki? Hemencecik geçiverecek. Sen de hayırlısıyla evlatlarını kucağına alacaksın. Ben aşağı kızların yanına ineyim.
Bebeklerim bu odada büyüyemeyecekler ki. Belki de burayı hiç göremeyecekler. Bu evi hatırlamayacaklar bile.